Merhaba arkadaşlar. Tam sayılarla işlemler soru çözümlerine devam ediyoruz. X eşittir 3 ve y eşittir eksi 2 için y üssü x eksi 3y ifadesinin değeri kaçtır? Şimdi harflerin değerlerini arkadaşlar verilen cebirsel ifade yerlerine yazalım. Bakın y yerine eksi 2 yazıyorum. Üzerine x 3 sayısını yazdım. Eksi 3 sayısını yazdım. Bu 3y 3 çarpı y anlamında değil mi arkadaşlar? 3 çarpı y yerine tekrar eksi 2 yazdım. Şimdi bir işlemde işlem önceliğine göre önce üslü ifade yapılır. Eksi 2'nin küpü. 2'nin küpü 8, işte tek kuvvet olduğu için direkt eksi 8'dir şeklinde yazabiliriz aslında. Ama bulalım, hani şöyle yapalım. Eksi 2 sayısının küpü. Eksi 2 çarpı eksi 2 çarpı eksi 2. Şurası artı 4 değil mi? Eksi 2 ile eksi 2'nin çarpımı artı 4. Artı 4 çarpı eksi 2. Negatif sayıyla pozitif sayının çarpımı eksi 4 kere 2 8. Eksi 8. Yani burasını bulduk. Eksi 8. Şurayı hallettik. Şimdi burası çok önemli arkadaşlar. Bazı arkadaşlar karıştırıyor. Hocam eksi 3 ile mi eksi 2'yi çarpacağız? Yoksa 3 ile mi 2'yi çarpalım? Hiç fark etmez arkadaşlar. Sadece neyi kullandığınızın farkında olun. Eğer eksi 3 ile eksi 2'yi çarpacaksanız buradaki eksiyi, şu eksiyi kullanmış olursunuz. Ama 3 ile eksi 2'yi çarpacaksanız o zaman o eksiyi kullanmadığınız için yazmanız gerekecek. Biz şöyle yapalım. Eksiyi koyalım. 3 ile eksi 2'yi çarpalım. 3 çarpı eksi 2 eksi 6. Ne olacak burası? Eksi eksi artı olacak. Eksi 8 artı 6'ya dönüşecek. Bakın aynı şekilde eğer ben eksi 3 ile eksi 2'yi çarpsaydım, bakın negatif sayı ile negatif sayının çarpımı pozitif olacaktı. Doğrudan artı 6 olacaktı. Ben direkt bu işlemi yazmış olacaktım o zaman. Ona dikkat edersiniz. Eksi 8 artı 6 büyükten küçüğe çıkartıp büyüğün işaretini veriyorum. Eksi 2 olacak arkadaşlar cevabımız.